Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans Royale'de buz destesiyle birinci olmaya çalışacağız. Umarım olurum. Yani buzla ilgili şeyleri koydum arkadaşlar. Şimdi birinci olacak, olabilecek miyiz? Adam ne atacak? Ben atayım, ne atayım? Ama buz golemi atarım ya. Gençler dev bir kartopu. Hoppa. Yedi. Ya bu o kadar da güçlü değilmiş ya. Tamam ya. Şuraya. Şuraya bir çarpma vereyim de. Ya bir hasarın olmasını beklerdim. Bir de şunu deneyeceğim. Aga ama olmaz bu. Yapamazsın bana böyle bir şey. Oha! Yuh yuh. Yani ben elimden geldiğince atacağım çünkü bunlar cidden beni zor koyarlar. Ha beni parçalarlar. Dur ultisini dondurabilirim aslında. Tamam. Alamadılar, alamadılar. Şimdi çarpma verin. Şimdi sen niye deniyorsun? Bizim onu alalım. Hadi. Hayır. Lan nasıl bir savunma yapacağım şimdi? Ve en kötü güreşini yapmış yani. Tamam. Ya. Al onu. Alsana, niye gidiyorsun oraya? Aa, şuna bak, şuna bak, şuna bak, yapma bak, yapma. Bir şey yaramıyor. Ya salacağım ama hiçbir şey yaramıyor zaten. Hadi, hadi, hadi vurmadı. Vuramadım. Tam da ölüyorum. Daha canlanmadı bu vuruyor. Aa, ölmezsin ya. Rakip çok güçlüydü ya. Olamadı yani başarılı. Ya çok kötü bence bu maç. Arkadaşlar maçı kaybettim. Eğer bir bölüm daha bir daha gelmesini isterseniz arkadaşlar like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.